Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Pınar Gültekin, Muğla'nın Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencisiydi. 16 Temmuz 2020'de Akyaka Mahallesi'nde yalnız yaşadığı evinden ayrıldı. Aynı gün ablasıyla telefonla görüştükten sonra kendisinden bir daha haber alınamadı. Bir süre kendisinden haber alınamayınca Pınar'ın ailesi durumdan endişe ederek Muğla'ya geldi ve Akyaka Mahallesi'nde jandarmaya Pınar hakkında kayıp başvurusunda bulundu. Yetkililer tarafından araştırma başlatıldı ve Pınar'ı tanıdığı bilinen kişilerin ifadeleri alınarak bilgi toplanıldı. Yapılan araştırmada Pınar'ın 16 Temmuz günü Menteşe ilçe merkezindeki alışveriş merkezinde görüldüğü tespit edilmişti. Yapılan güvenlik kamerası araştırmasında Pınar'ın alışveriş merkezinde bir kişiyle görüştüğü tespit edildi. Araştırma sonucunda bu kişinin Cemal Metin Avcı isimli, evli, bir çocuk babası, Muğla merkezde Cüce Bar isimli eğlence mekanını işleten kişi olduğu tespit edildi. Cemal Metin Avcı'nın Pınar'ın eski erkek arkadaşı olduğu iddia ediliyordu.
Pınar'ı 3 senedir tanıyorum. Çok yakın arkadaşımdı. Aynı fakültede eğitim gördük. Hatta yarım dönem ev arkadaşlığı da yaptık. Ben mezun olunca çok üzüldü. Muğla'dan gitmemi istemiyordu. Bir senedir Adana'da ailemle yaşıyorum. Pınar kaybolduktan 2 gün sonra aklıma Cemal geldi. 10-15 gün öncesinde Pınar'ın anlattığına göre Pınar'la son kez görüşmek istemişti. Pınar kabul etmemişti. Arkadaşlar vasıtasıyla Cemal'in numarasını buldum ve aradım. Cemal merhaba, ben Ceren, Pınar'ın arkadaşıyım deyince çok şaşırdı. Telefonda sesi titriyordu. Pınar'a 2 gündür ulaşamıyoruz. Bir bilgin var mı dedim. Hayır nereden bileyim dedi. Ben de tamam biz jandarmaya haber verdik zaten deyip kapattım.
Pınar'la son görüştüğü kişi olduğu değerlendirilen Cemal, araştırmayı yürüten ekiplerin sorularına tutarsız ve şüpheli cevaplar vermesi üzerine gözaltına alınmıştı. Araştırmayı yürüten ekipler, Pınar ve Cemal'in alışveriş merkezinde görüştüklerini tespit ettikten sonra, çevrede ayrıntılı olarak kamera araştırması yapılmıştı. Pınar'ın kaybının üzerinden 5 gün geçmiş, yapılan araştırmada ekipler Muğla'nın Menteşe ilçesine kadar ikiliyi takip etmişti. Ancak ormanlık alana geldiklerinde ekipleri sağlıklı şekilde Pınar'a götürecek bir iz kalmamıştı. Ekipler araştırmalara devam ederken, tam izlerin azaldığı noktada gözaltında bulunan Cemal'den ilk itiraf geldi.
Cemal, Pınar'ı boğarak hayatına son verip onu bir varile koyduğunu, daha sonra içinde Pınar'ın cansız bedeninin bulunduğu varili üzerine benzin dökerek yaktığını, bütün bunları yaptıktan sonra da Pınar'ın yanmış bedeninin üzerine beton dökerek kapatıp varili ormanlık alana attığını itiraf etmişti. Ülke gündeminden düşmeyen vahşet dolu itiraf duyanları şok etmişti. Cemal'in itirafı üzerine ekipler artık Pınar'ın değil, vahşetin delili olan bir varilin peşindeydi. Polis ve jandarma ekiplerinin ortak çalışmasında bütün ekipler ormanlık alan içerisinde Cemal'in anlattığı varili arıyordu. Çok geçmeden ormanlık alan içerisinde aradıkları varile ulaşmışlardı. Cemal, alışveriş merkezinde görüştüğü Pınar'ı aracıyla Muğla'nın Menteşe ilçesindeki bağ evine getirmişti. Bağ evinde bulunan Pınar ve Cemal arasında tartışma yaşandı. Cemal, Pınar'ı ilk önce darp etti, dişlerini kırdı ve daha sonra Pınar'ı boğarak hayatına son verdi. Görevli ekipler tarafından bulunan varilin içinden Pınar'ın cansız bedeni çıkarıldıktan sonra savcılık incelemesinin ardından adli tıp morguna kaldırıldı. Cemal, verdiği ilk ifadede ayrıldıktan sonra Pınar'a kendisine dönmesi için yalvardığını, yayla evine giderek birlikte akşam yemeği yemeye ikna ettiğini, yayla evine gittikten sonra evdeyken barışma konularının tekrar konuşulduğunu, bunun üzerine Pınar'ın kendisine hakaret ederek başka birisiyle birlikte olduğunu söylediğini, aralarında tartışma çıktığını anlattı. Kıskançlık krizine girerek Pınar'ın hayatını sonlandırdığını anlattı. Cemal, sık sık ifadesini değiştiriyor ve farklı iddialarda bulunuyordu. Pınar'ın kendisini ilişkilerini ailesine anlatmakta tehdit ederek yüklü miktarda para talep ettiğini öne sürmüştü. Cemal ifadesinde, Pınar ile ayrıldıktan sonra kendime gelemedim. Yeniden onunla birlikte olmak istedim, teklifimi kabul etmedi. O zaman son olarak bağ evinde bir akşam yemeği yiyelim diye ikna ettim. Bağ evine gittik, yemek yedik, yine bana dönmesini istedim. Oysaki o başkasıyla olduğunu söyledi, zaten bunu hissediyordum. Kıskançlık krizine girmiştim. Tartıştık, bana saldırdı, kavga ederken öldü. Cesedini yok etmek istedim. Önce yakmaya çalıştım. Olmadı, başaramadım. Sonra bidona soktum, üzerine beton döktüm. Yakalanacağımı biliyordum. Onu çok sevmiştim, çaresiz kaldım. Kıskançlık krizine girmiştim. Çok pişmanım. Çiftliğe gittiğimizde öldürme niyetim yoktu. Barışıp birlikte olmayı düşünüyordum, diyerek anlattı. Cemal vahşeti itiraf etmiş olsa da cevaplanması gereken sorular vardı. Cemal'in kullandığı, Pınar'ın cansız bedenini yerleştirdiği varilin uzunluğu 60 santimdi. Pınar'ın boyu ise yaklaşık olarak 1,80'di. Cemal, Pınar'ın vücudunu varile nasıl sığdırabilmişti?
Varilin kendi ağırlığı ve içine dökülen betonun ağırlığı ile birlikte, vahşette kullanılan varilin toplam ağırlığı yaklaşık olarak 162 kiloydu. Bu ağırlık bir insanın tek başına hareket ettirebileceği ağırlıktan çok daha fazlasıydı. Cemal, duruşmada kardeşini aradığını kabul etmişti. Araştırmayı genişleten ekiplerin Cemal'in kardeşi Mertcan Avcı'ya ait olduğu belirlenen cep telefonunun olay günü vahşetin yaşandığı yayla evinden sinyal verdiğini tespit etmesi üzerine Mertcan Avcı delilleri karartma şüphesiyle davaya dahil edildi. Mertcan Avcı ifadesinde, aramaların hiçbirinde ağabeyim, Cemal Metin'in her zamankinden farklı bir halini, tedirginlik veya panik durumunu kesinlikle sezinlemedim. Elektrikli bisiklete binerek yayla evine saat 19.30, 19.40 sıralarında gittim. Gittiğimde evde ağabeyim Cemal Metin Avcı vardı. Başka hiç kimse yoktu. Bir anormallik sezmedim. Yayla evinin kenarında depo olarak kullanılan tahminen 30-40 metrekare civarındaki deponun önünde boş bira kutuları dolu bira şişelerini birbirinden ayırmamı söyledi. 15 dakika sonra yanımdan ayrıldı. Yengenle kavga ettim, gidip gelmem lazım diyerek yanımdan ayrıldı. Tahminen 150 civarında kasayı düzelttim. Devrilecekmiş gibi duruyordu. Boş dolu diye ayırdım, yeni gelecek olan dolu biralara yer açtım. Eve geldiğinde 1-1,5 metre yükseklikteki balkondaki varilde devam eden yangını hemen gördüğünü söyleyen Mertcan Avcı, hatta varilin hizasındaki asma yapraklarının yandığı dikkatimi çektiği için ağabeyime ne yaktığını sordum. Bana cüce barda bozulduğu için getirdiği kokoreçleri ve çöpleri yaktığını söyledi. Bu sırada varildeki ateş harıl harıl yanmaya devam ediyordu. Ben o akşam arkadaşlarımla buluşacağım için üzerimdeki kıyafetlerin kirlenmemesi düşüncesiyle ve Temmuz ayı olması nedeniyle hava çok sıcak olduğundan belirttiğim şekilde yanmaya devam eden varile yaklaşmadan birkaç metre uzağından geçerek doğrudan depoya indim ve sayım yapmaya başladım dedi. Depoya inmeden önce açık olan kapıdan yayla evinin salonunu da gördüğünü ve salonun gayet temiz ve düzenli göründüğünü anlatan Mertcan Avcı, hatta çoğu zaman serilmeyen halının dahi yerde serili olduğu dikkatimi çekmişti. Ağabeyim Cemal Metin, ailesi ve arkadaşlarıyla bu evi özellikle hafta sonlarında piknik amacıyla sık sık kullandığından piknik sonrası evi temizlemiş olduğunu düşünmüştüm. Ağabeyimde de sıra dışı bir durum, bir tedirginlik veya panik hali görmedim. Bu sırada pis bir koku aldım.
Daha önce bozulmuş kokoreç koklamadığımdan ve ağabeyim bozulmuş kokoreçlerle çöpleri yaktığını söylediğinden, daha önce hissettiğimi hatırlamadığım bu pis kokunun, ağabeyimin söylediği şeyleri yakmasından kaynaklı olduğunu düşündüm ve herhangi bir şüpheye kapılmadım. Bu nedenle varile bakma gereği duymadım, diye konuştu. Yayla evinde 1-1,5 saat kadar yalnız kaldığını söyleyen Mertcan Avcı, bu süre zarfında hep depoda kaldım ve malzeme sayımı yaptım, hiç kimseyi görmedim, varilin yandığı balkona çıkmadım. Ağabeyim Cemal Metin geri döndüğünde ben bira sayımını bitirmiştim ama Cüce Bar'daki serviste kullandığımız kartonlarla diğer malzemelerin sayımını henüz yapmamıştım. Ağabeyim, Cemal Metin geri kalan sayımı kendisinin yapacağını belirterek benim gitmemi söyledi. Ben yayla evinden ayrılmak için depodan çıktığımda güneş batmıştı ve hava kararmak üzereydi. Balkondaki varilin içindeki yangın şiddetini kaybetmişti ama yanmaya devam ediyordu. Üzerinden duman çıkıyordu. Ben aynı şekilde, yani geldiğim gibi varilin birkaç metre uzağından yürüyerek geçtim ve bisikletime binerek yayla evinden ayrılıp Cüce Bar'a geldim. Bu şekilde Cemal Metin yayla evinde yalnız kaldı. Ağabeyim Cemal Metin de hatırladığım kadarıyla saat 22-22.30 sıralarında Cüce Bar'a geldi. Ben de ondan belki yarım saat, belki bir saat önce bara gitmiştim. Ben müşteriler gidinceye ve dükkanın kapanma saati gelinceye kadar buradan ayrılmadım. Ağabeyimin bir ara, pakete gidiyorum, yani müşteriye paket servis götürüyorum, diye iş yerinden ayrıldığını hatırlıyorum, başka bir şey hatırlamıyorum. Anlattığım şekilde dükkanın kapanma zamanı geldiğinde, gece saat 1 sıralarında barmen arkadaş dolapta yedek biranın kalmadığını söyleyince, ağabeyim Cemal Metin personele bira almaya kendisinin gideceğini söyleyip benim de yardımcı olmamı istedi. Cemal Metin kendi aracına bindi, ben de saat çok geç olduğundan sonrasında eve gideceğimi düşünerek motosikletime bindim, bu şekilde tekrar yayla evine geldik. Önce araçtaki boş bira kasalarını birlikte indirdik. Sonra ben aracın arkasında durdum. Ağabeyim de depodan dolu biraları getirdi ve bu şekilde yaklaşık 10 kasa birayı birlikte araca yükledikten sonra ağabeyim bu araçla, ben de motosikletimle yayla evinden ayrıldık. Bira yüklediğimiz sırada daha önce yukarıda anlattığım şekilde balkonda yanar halde gördüğüm varili bu defa balkonda görmedim. Depoya gitmediğim için varilin depoda olup olmadığını da görmedim. Nerede olduğuyla ilgilenmemiştim. Saat gece 3 sıralarında Cüce Bar'dan ayrılıp evine giderek uyuduğunu söyleyen Mertcan Avcı. Ben ayrılırken ağabeyim Cemal Metin ve bir kısım çalışanlar halen Cüce Bar'da dükkanı kapatma hazırlığı yapıyorlardı. O günden sonra yayla evine gidip gitmediğimi hatırlamıyorum dedi. Pınar Gültekin'i tanımadığını, ismini dahi duymadığını söyleyen Mertcan Avcı. Olay günü ağabeyim Cemal Metin'in eyleminden hiçbir şekilde haberdar olmadım. Olay tarihi itibarıyla İzmir'den Muğla'ya geleli bir ay olmuştu. Yüz yüze hiç karşılaşmadım, tanışmadım. Ağabeyimin ilişkisinden bile haberim yoktu. Yayla evine gittiğimde her zaman yaptığımız ve yukarıda anlattığım işleri yaptım.
Varilde ne yandığını kesinlikle bilmiyordum ve varilin içini anlattığım nedenle dikkatlice bakmamıştım. Sadece birkaç metre yakınından geçerken içindeki ateşi ve dumanı görmüştüm. Arkadaşlarımla o akşam barda buluşmak üzere sözleşmiştim. O yüzden üzerim iz kokmasın diye varile yaklaşmadım. En fazla 3-5 metre yakınından geçmiş olabilirim. Amacım iz kokmadan aynı kıyafetle arkadaşlarımla buluşabilmekti. Ben Pınar Gültekin'i öldürmedim, öldürülmesine iştirak etmedim. Bilerek ve isteyerek herhangi bir şey yakmadım. Yanmasına seyirci kalmadım. Ateşin artması ya da devam etmesi için herhangi bir müdahalede bulunmadım. Orada sadece yanan bir varil gördüm. Olayla hiçbir ilgim yoktur, suçlamayı kabul etmiyorum diye konuştu. Cemal'in tutukluluk halli devam ederken, kardeşi Mertcan ise yurt dışına çıkma yasağı konularak denetimli serbestlik şartı ile serbest bırakıldı. Yapılan araştırmada Cemal Metin Avcı'nın annesi Ayten Avcı, babası Selim Avcı, boşandığı eski eşi Eda Karagün ile ortağı Şükrü Gökhan Orhan'ın da olay yaşandıktan sonra yayla evine gittikleri tespit edildi. Pınar Gültekin'in ailesinin avukatı şahıslar hakkında delilleri yok etme, gizleme ve değiştirme suçunun işlenmesinden şikayetçi oldu. Şahıslar kendilerine yöneltilen sorularda ise tutarsız cevaplar verdi. Neden eve gittikleri kendilerine sorulduğunda sözleşmiş gibi benzer ifadeler vermişlerdi. Bazen evi satmak için, bazen ise tadilat için gittiklerini belirtmişlerdi. Ancak evde oldukları tespit edilen geç saatler ne evi satmak için ne de tadilat yapabilmek için uygun bir zamandı. Cemal Metin Avcı, işlediği vahşet ile ilgili 6. duruşmada, sanki ben bir şeyler gizlemişim gibi bütün sülalem suçlanıyor. Karşı tarafın avukatı çelişkili ifade diyor. Ben suçluyum, bunu kabul ediyorum dedi. Yaşanan olaydan sonra boşanmış olduğu eski eşi Eda Karagün de, aldatılan taraf benim, mağdurum. 4,5 yaşında bir kız çocuğu büyütüyorum. Cemal'in yaptığı suç beni ilgilendirmiyor, boşandık. Kızımla yeni bir hayata başladık diye konuştu. Eda Karagün ifadesinde şunları söyledi. Cemal'in yapmış olduğu suçla benim alakam yok. Sonrasında ben bu üzerime atılan suçları kabul etmiyorum. Şüphelendim, öldürdüğünü ve kıza bir şey yaptığını düşündüm. Aldatılan taraf benim, mağdurum. 4,5 yaşında bir kız çocuğu büyütüyorum.
Cemal'in yaptığı suç beni ilgilendirmiyor, boşandık. Kızımla yeni bir hayata başladık. Cemal belki kıza bir şey yapmıştır diye kendi kendime düşündüm. Perşembeden pazartesiye kadar yaylada çok zaman geçirdi. Bir barımız var, içki almaya gidiyorum diyordu. Orada fazla vakit geçirdiğini fark ettim. İştahlı bir insandı ama yemek tüketmiyordu. Sonuçta 8 yıllık bir evliliğimiz vardı. Bir şey yaptıysa orada yapmıştır diye düşündüm. Aldatılan kişi benim, sadece gidip bakmak istedim. En son Cemal'le görüştüklerini, Cemal'le telefon kayıtları olduğunu söyledi avukatı. Bağ evine ben, Ayten, Selim ve Gökhan abi gittik, depoya girdik, bir şey yoktu. Evin içine girdik, temizlik yapıldığını, halıların yerlere serildiğini fark ettim, diyerek anlattı. Cemal Metin Avcı'nın babası Selim Avcı ise ifadesinde şunları söyledi. Temmuz'un 20'sinde gelinim Eda tek başına bağ evine gitmek istedi. Biz de yalnız bırakmadık. Evin temizlendiğini Eda söyledi. Hem oğlum hem ben depo olarak kullanıyorduk. Eşimle oğlumun ortağı Gökhan sigara içmişler, o anda orada ateş yaktığımız bidon vardı, oraya atmışlar. Kendisi jandarmaya ifade vermeye gittiğinde beni aradı. Baba kaybolan bir kız vardı ya, onunla ilgili beni sorguya aldılar dedi. Karakol komutanı 21 Temmuz sabahı Cemal Metin'in suçunu itiraf ettiğini söyledi. Karakol komutanı bizi çağırdı, gittik. Suçlamaları kabul etmiyorum. Bizim orada delil karartmak gibi bir durumumuz yok. Ben 16'sı ile 20'si arasında bağ evine gitmedim, diyerek anlattı. Anne Ayten Avcı ise ifadesinde, ayın 20'sinde eşim aradı. Metin bir kavgaya karışmış dedi. Akyaka'da sorguya çekiliyor dedi. Kavgadan dolayı sorguya çekiliyor sandım. İş ortağımız Gökhan aldı beni. Eda bana, Pınar Gültekin diye bir kız için sorguda, dedi. Allah belasını versin dedim o cüce barın, cücede tanışmıştır o kızla, dedim. Eda, ben bağ evine gideceğim dedi. Merak ediyorum dedi. Biz de gittik. Biz epeydir gitmiyoruz, çocuklar gidiyor. Gittikten sonra evin halini ben hiç bilmiyorum. Eda, burada temizlik olmuş gibi. Ben bıraktığımda böyle değildi, dedi. Stresliyim, çok sigara içerim. Sigara içtik Gökhan'la. Sigaramızı bidona attık. Yapmış işte dedi. İş ortağı Şükrü Gökhan Orhan ise duruşmadaki ifadesinde bu olay ortaya çıkınca Ayten Hanım panik ataktır. Ben de kavgaya karışmış gel dedim. Geldi. Eda eve gideceğim dedi. Biz de hep beraber gittik. Ben evin içeriğini bilmiyorum gitmediğim için diye konuştu. Pınar Gültekin'in hayatını kaybettiği vahşetin görüşüldüğü dava tam 13 ayrı duruşmada karara bağlandı. Bu duruşmalarda Cemal Metin Avcı ifadesini değiştirmeye devam etti.
Cemal, verdiği son ifadede, İlk olarak anlattığım her şey doğru. Fakat anlatamadığım, daha doğrusu anlatmaya utandığım birçok eksik var. Hala utanıyorum yazarken. Çünkü namusum, şerefim söz konusu. Ama bunları size anlatmak zorundayım, diyerek Pınar'ın Akyaka'daki eve taşınma sürecini anlattı. Beni sürekli Akyaka'daki eve çağırdı. Ben de en son tamam dedim ve gittim. Eve girdim. Amacım 30 dakika oturup gitmekti. Aldığım şarabı açmaya başladı. Bana evi gezsene dedi. Dolaştım, üst kat balkon derken 2 bardak şarabı koymuştu. Araba kullanacağım içemem dedim. İç bir bardaktan bir şey olmaz diye ısrar etti. İçmeye başladık. Hemen içip gideyim diye düşünürken şarap bitmek üzereyken başım dönmeye başladı. Gözüm kararıyordu, hareketlerim ağırlaştı. Sanki nefes alamaz gibi oldum. Ne oluyor falan derken gitmişim, bayılmışım. Vücudumda eller hissediyordum. Ameliyat olduğumdaki gibi bir histi. Baygındım, gözlerim açılmıyor, kendimde değilim. Kendime geldiğimde koltukta çırılçıplak yatıyordum. Pınar beni elleriyle sarıyor. Hadi uyan, karın arayıp duruyor telefonu diyordu. Ayıldım ama tüm vücudum ağrıyor. Hızlı tepki veremiyor, anlayamıyordum. Hadi diyor. Karın sürekli arıyor. Kalk kalk hadi diyordu. Ben ne oldu dedim. Bu halim ne dedim. Seviştik, uyuyakaldın diyordu. Ben asla uyuyakalmam ne oldu diyordum. Saat olmuş 23.30 civarı. Neredeyse 3,5 saattir kendimde değildim. Ne yaptın, ne içirdin bana? Uyuşturucu mu hap mı diyorum. Yok bir şey diyor. Ama tüm vücudum ağrıyor. Söylemesi zor ama kalçamın arka bölgesi de ağrıyordu. Hesap soracaktım ama karım sürekli arıyor diye yola çıktım. Yolda karımla konuştum işle alakalı. Depodaydım, telefonu duymadım falan dedim. İş yerime gelerek Pınar'ı aradım. Ne oldu, ne yaptın, ne içirdin, ne yaptın sen bana diye. Ben yarın geleceğim, uzatma yarın konuşuruz, şu bu diye telefonu kapattı. Tartıştık telefonda, telefonu yüzüme kapattı. Ben çırılçıplak sevişir gibi fotoğraf çektiğini düşünüyorum. Daha ötesini düşünemiyordum. Ertesi gün iş yerime geldi. Üst kata oturalım dedim. Aşağıya, cam kenarına en kalabalık yere oturdu. Çabuk anlat dedim. Önce bira söyle dedi. Bira geldi. Bunu sen istedin. Benimle birlikte olup kurtulabileceğini mi sandın? Sen bunu istedin. Oysa okulum bitene kadar ben burada oldukça metresin olabilirdim. Daha güzel olabilirdi. Bana bakacaktın, güzellikle değilse şimdi zorla bakacaksın.
Telefonu çıkardı, bana 3 tane fotoğraf gösterdi. Ben çıplak yüzüstü yatıyorum. Arkamda bir erkek, yüzü fotoda gözükmüyor. Cinsel organı arka tarafımda. Diğeri ben yan şekilde, ayaklarım ayrı, arkamda yine erkek üzerime doğru. Diğer fotoğrafta ise hem o şahıs hem erkek önümde, arkamda erkeğin yüzü gözükmeyecek şekilde. Şahıs esmerimsi gibiydi. Az tüylü göbek yok denecek kadar az. Tüm hatırladığım bu. Görür görmez elindeki telefona yapıştım. Elini kıracaktım neredeyse sinirden. Bırak bağırırım dedi. Fotoğraflar başkasında da var dedi. Tartışıyoruz ama dükkan kalabalık olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Başımdan aşağıya kaynar sular inmişti. Şahıs bana bakacaksın okulun bitene kadar. Yoksa bu fotoğrafları sosyal medyada yayınlarım. Hem senin hem babanın iş yerine, eşinin iş yerine bastırıp bastırıp dağıtırım. Tüm Muğla sokaklarının direklerine asarım dedi diyerek Pınar Gültekin'e bu süreçte 300 bin liradan fazla para verdiğini, bazı mafyaya benzer grupların kendisini tehdit ettiğini ifade etti. Borç batağına girdim. Hala bir sürü borcum var. O yüzden son zamanlar iyi geçinmeye çalışıp fotoğrafları almak istiyordum. Benden telefon almamı istedi. Ben zaten Muğla'ya geleceğim, geldiğimde sana haber vereceğim dedi. Bana telefonu ve her ihtimale karşı parayı hazırlamamı söyledi. Karım görmesin diye telefonu yayladaki eve bıraktım. Beni alışveriş merkezinden al dedi. Yanıma 19-20 bin lira para aldım. Parayı verip fotoları alayım diye. Yayla evinde telefonu ve parayı vererek fotoları istedim. Çık hayatımdan, dedim. Bana ömür boyu bakacaksın diyerek bağırıp çağırdı. Çantasından bıçak çıkarıp boğazıma doğru salladı. Hiç beklemiyordum. Kurtulmak için dirseğimi siper etmeye çalışırken kolumu bıçak kesti, diyerek Pınar'ı öldürdüğü anları yeniden anlattı ve telefonu fotoğrafların görülmesini istemediği için kırdığını ekledi. Çantasından bıçak çıkarınca kendimi korumaya çalıştım ve başına vurdum. Düştükten sonra bir kez daha vurdum. Başının altından kan akıyordu. Nefes almıyordu, boğazına sarılıp sıktım. Yerde yatar vaziyette duruyordu ve 5-10 dakika hiçbir şey yapmadan bekledim. Herkesin öğrenmesinden çok korktum. Aklıma ailem geldi. Bahçedeki çöpleri ve benzeri şeyleri yakmak için kullandığımız varili evin içine getirdim. Pınar'ın da telefonunu alıp benzin almak için aracıma bindim. Daha sonra Pınar'ın telefonunun yaşadığı Akyaka mahallesinden sinyal vermesi için oraya doğru yola çıktım. Akyaka kavşağına vardığımda geçitten, yeni yapılan yerden geri döndüm. Akyaka kavşağına 1-2 kilometre kala sim kartı dişlerimle kırıp dışarı attım. Muğla'daki evime gelerek tişörtümü ve şortumu değiştirdim.
Deterjan ile tişörtümü çitiledim. Ertesi günde makinede yıkandı. Ardından benzinlikten 2 adet 1,5 litrelik şişelerde benzin, aracıma da mazot aldıktan sonra yaylada bulunan eve döndüm, dedi. Döndükten sonra varili bahçeye çıkardım. Varilin içerisine biraz tahta parçası attım ve üzerine benzin döküp yaktım. Benzini bir anda dökmemle alev yükseldi. Yan komşu Melek alevleri gördü ve "Ne yaptın, yangın çıkacak" dedi. Ben de plastik kasaları yaktığımı söyledim. Ardından iş yerime döndüm. Gece 11 gibi tekrar bağ evine gittiğimde varilin içerisine su dökerek söndürdüm ve varili palet yardımı ile 3 basamak aşağıda depo gibi olan bir yere koyduktan sonra tekrar iş yerime geldim. Pınar'ın telefonunu 3-4 parçaya ayırdıktan sonra Kötekli ve Yeniköy'de bulunan çöplere parça parça attım. Evime gidip yattım ve olanları kimseye anlatmadım. Ertesi gün yanlış hatırlamıyorsam maliyeye gittim. Öğleden sonra saat 3-4 gibi dükkandan yemek yemek için çıktım ve tekrar yaylaya gittim. Fayansları değiştirdiğimiz için duvar sıvası artmıştı. Sıvayı varilin içerisine boşalttım. Ağırlaşacağı aklıma geldi. Aracı yanaştırmıştım. Kapılarını da kimse görmemesi için açmıştım. Balyozla varilin ağzını küçültmek için yamulttum. Varili paletin üzerine yerleştirdim. Paleti kaldırarak aracın içerisine paletle ittirdim. Bu sırada ayağım paletin altında kaldı. Aracın arka kısmına yerleştirdikten sonra biraz daha duvar sıvası koyup sulandırdım. Sonra varilin ağzını balyozla vurarak kapattım. Gülazı tarafına ayrılan yolda aracı yanaştırıp arkasını dereye doğru verdim. Varili palet yardımıyla indirdim. Sonrasında Muğla'ya doğru devam ettim. Üzerimi değiştirdikten sonra 18 Temmuz'da Pınar'ın arkadaşı Ceren beni arayarak "Pınar'a ulaşamıyoruz, senin haberin var mı?" diye sordu. Ben de haberim olmadığını söyledim. Jandarma ifade vermem gerektiğini söyledi. Ancak ellerinde bana dair bir kanıt yoktu. İfade bittikten sonra dayanamadım ve her şeyi anlattım. Çok pişmanım. Benim de hayatım bitti. Öldürme gibi bir amacım yoktu, diyerek yaptıklarını anlattı. Ayrıca 19 Temmuz Pazar günü Pınar'ın kardeşi beni aradığında WhatsApp'tan bir sürü cevapsız çağrı vardı. Sonra ben normalden aradım. İyi ki de normal aramışım. Kaydı çıkar. Kardeşi bana, "Kardeşim seni sürekli tehdit edip para alıyordu. Tamam, kardeşimin yaptığı doğru değil biliyoruz ama kardeşime ulaşamıyoruz. Sen biliyor musun?" dedi. Yani benden tehdit ve şantaj ile para aldığını tüm ailesi de biliyordu. Bu anlattıklarımı en başından anlatamadığım için çok özür dilerim.
Her şeyi doğru ama eksik anlatmıştım. Çok utanıyorum, anlatamadım. Hala utanıyorum. Bir erkek için çok zor, diyerek anlattı. Yapılan araştırmalarda ne çekildiği iddia edilen fotoğraflara ne de Pınar'ın saldırırken kullandığı iddia edilen bıçağa ulaşılamadı. Pınar Gültekin davası toplamda 13 duruşmada karara bağlandı. Muğla 3. Ağır Ceza Mahkemesi, 20 Haziran 2022 gerçekleştirilen 13. duruşmada, 23 aydır tutuklu bulunan Cemal Metin Avcı'ya, canavarca hisle eziyet çektirerek ve tasarlayarak öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Ancak bu ceza, haksız tahrik indirimi uygulanarak 23 yıla düşürüldü. Mahkeme, Cemal'in Pınar'a ait cansız bedeni varile koyduktan sonra yakmasını ve üzerine beton dökmesini canavarca hisle adam öldürme olarak değil, suç delillerini yok etme olarak değerlendirdi. Tutuksuz yargılanan kardeşi Mertcan Avcı, annesi Ayten Avcı, babası Selim Avcı, boşandığı Eda Karagün ve ortağı Şükrü Gökhan Orhan'ın ise beraatine karar verildi.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.